İş yerinizdeki en temel ihtiyacınız güvenlik. Peki yapay zeka tabanlı üstün bir güvenlik sistemine sahip olmanın artık parmaklarınızın ucunda olduğunu biliyor musunuz? Karşınızda EyediusOne Alarm Paketi. Mevcut kameralarınızı kullandığınız kamera arayüzü üzerinden platformumuza saniyeler içerisinde bağlayın. İster tek, ister birçok lokasyonunuzda alarmınızı kolayca açın, kapatın ve tüm geçmiş kayıtlarınıza ulaşın. Herhangi bir teşebbüs ya da erişim kesintisi olduğunda EyediusOne yetkili kişilerinizin telefonlarına uyarı araması yapar ve durumu görüntülü olarak paylaşır. Durum kontrol altında değilse alarm izleme merkezimiz ve gerektiğinde kolluk kuvvetleri devreye girer. Özel cihaz, montaj, uzun taahhütlü sözleşmeleri gerekmeden alarm sisteminizi EyediusOne'la dijitalleştirin. Dijital alarm, işletmenize sağladığımız faydalardan yalnızca biri. EyediusOne'la iş yerinizdeki verimlilik ve müşteri memnuniyetini arttırabileceğiniz diğer analiz kartlarımızı incelemek için web sitemizi ziyaret edin.